Türkiye'de aşı sırası geldiği halde henüz aşı olmayan vatandaşlar için Özel Denizli Cerrahi Hastanesi hekimleri aşı çağrısında bulundu.
Türkiye'de aşı sırası geldiği halde henüz aşı olmayan vatandaşlar için Özel Denizli Cerrahi Hastanesi hekimleri aşı çağrısında bulundu. Kamera karşısına geçen Özel Denizli Cerrahi Hastanesi hekimlerinden Profesör Doktor Ömer Levent Tuncay, Operatör Doktor Mehmet Pekdemir, Operatör Doktor Umut Faydacı, Operatör Doktor Süleyman Kayık, Operatör Doktor Nazmi Yaşar Sayım ve Muhammet İbrahimoğlu vatandaşlara hastanenin resmi sosyal medya hesapları üzerinden aşı çağrısında bulundu.
Ben operatör doktor Süleyman Kayık, üroloji uzmanıyım. İkinci dalgada, Ekim ayı sonu ve Kasım ayındaki ikinci dalgada korona hastalığına yakalandım. Hem bir, yani o kadar kendimizi korumamıza rağmen e, o dalga çok acı geçti. E, yoğun yaşadım o hastalığı. Hem hekim olmam, hem hasta olmam, hem hastalığı yoğun yaşamam nedeniyle aşı olunmasında e, çok titiz davranılmasını rica ediyorum. Aşının hiç kimseye bir zararı yoktur. E, hastalığın yaygınlaşmasında, ağır geçirilmesinde iyi yönde etkisi vardır. E, mutlaka aşı olunmasını e, talep ediyorum, uygun görüyorum.
İyi günler, ben Mehmet Pekdemir, genel cerrahi uzmanı. Tüm dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz salgını nedeniyle genel önlemler dışında aşılarımızın mutlaka yapılmasını, e, temenni ediyorum, doğru buluyorum, tavsiye ediyorum.
Ben Doktor Muhammet İbrahimoğlu, beyin ve sinir cerrahi uzmanıyım. E, Cerrahi Hastanesi'nde çalışmaktayım. E, Covid on dokuz önlemleri kapsamında aşımı oldum. E, herkesin aşı olmasını tavsiye ederim.
Herkese selamlar. Ben genel cerrahi uzmanı operatör doktor Nazmi Yaşar Sayım. Bildiğimiz gibi Covid on dokuzdan elbet bir gün kurtulacağız. Maske, mesafe, hijyene dikkat ettiğimiz kadar bu beladan kurtulmak için elimizdeki en etkili silah aşı olmak. Lütfen herkese aşı olmaya davet ediyorum.
İyi günler, ben Profesör Doktor Ömer Levent Tuncay, üroloji uzmanıyım. Covid on dokuz pandemisinde sağlık e, sorunlarıyla mücadele etmekteyiz tüm dünya olarak. Bu kapsamda en kesin çözümün aşı olduğunu herkesin bilmesini istiyorum. Ben aşımı oldum. Herkesin de olmasını arzu ediyoruz tıp camiası olarak. Bu salgından bir an önce kurtulmanın tek yolu aşı olmaktır. Lütfen.